Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyel asr. Edrikna ve erşidna vehdina. Emeviler tarihte önemli bir iz bırakmıştır. İslam tarihinde Emeviler gerçekten önemli bir iz bırakmıştır. Gerçi bu iz olumsuz bir izdir ama izdir neticede. Emevileri İslam yönetimine taşıyan kişi Muaviye'dir. Dolayısıyla Muaviye kimdir? Muaviye hakkında biraz araştırma yapacağız. Çünkü şu anki uygulanan İslam'ın arka planında Muaviye vardır. Şu anda Müslümanların birçoğunun yanlış uygulanmasında Muaviye'nin önemli rolü vardır. Emevilerin önemli rolü vardır. Şu anda Müslümanların İslam'dan uzaklaşma sebebi, o gerçek İslam'dan uzaklaşma sebebi ve böyle diyelim yan sanayi uydurulmuş bir İslam'ı şu anda yaşamaları ve bunun da neticesi gayrimüslimlere teslim olmaları, Amerika gibi, İsrail gibi, İngiltere gibi devletlere, İslam devletlerinin bazı yöneticilerinin teslim olmasının altında yatan neden Muaviye'dir. Yoksa İslam'ın gerçek çehresi olsaydı Müslümanlar ne şu anda olduğu gibi olurlardı, ne de ki İslam devletlerini yöneten kişiler bu gibi devletlerin kontrolünde olurlardı. Dolayısıyla da bu çok önemli bir dosyadır. Muaviye kimdir? Bunu iyi bilirsek İslam tarihinin ayak izlerini de çok iyi biliriz. Ve doğru İslam'ı da tanımamıza bizim yardımcı olur bu dosya. Muaviye kimdir? Muaviye Ebu Sufyan'ın oğludur. Emevilerdendir. Emeviler soy olarak peygamber akrabasıdırlar.
Mekke'de yaşayan Kureyş adıyla anılan büyük aile Mekke'nin hakimiydi. Ve o büyük ailenin alt dalları vardı. O alt dallarından biri Emeviler, bir diğeri Haşimilerdir. Haşimiler peygamberin soyunu temsil eder. Yani peygamberin geldiği soydur. Haşim'den gelir, peygamberin dedesinin babası. Adını oradan almıştır, Haşim'den. Emeviler bir de vardır ki aynı kökten gelirler. Onların da temsilcisi, en önemli ön planda olan kişisi Ebu Sufyan'dır. Emeviler Kureyş'in askeri kanadını temsil ediyorlardı. Askeri kanadını. Komutan kanadını Kureyş'in Emeviler temsil ediyordu. Manevi kanadını Kureyş'in her zaman Haşim oğulları temsil ediyordu. Mekke'nin, örneğin Mekke bir maneviyat durumu idi, maneviyat yeri idi. Mekke'nin kontrolü, o hacıların kontrolü Haşim'in elindeydi. Ve Haşimilerin elindeydi. Ebu Talip'in elindeydi örneğin. Peygamber Efendimiz peygamberliğe seçildikten sonra bu iki aile arasında bir çekememezlik oldu. Peygamberlik niye Haşim oğullarından geldi diye Emeviler kıskançlık duygusuna kapıldılar, kıskandılar. Ve peygambere karşı cephe aldılar. Peygamberi davasından vazgeçirmeye çalıştılar. Olmadı. Sürgün etmeye çalıştılar. Olmadı. Para teklif ettiler. Olmadı. Tehdit ettiler. Olmadı. En sonunda öldürmeye kadar gittiler. Suikast düzenlediler. Ve olmadı. Peygamberi öldüremediler. Daha sonra Peygamber Efendimiz Mekke'yi terk etti. Yani o tehlikede olduğu şehri terk etti. Medine denilen daha medeni bir şehre yerleşti. Ve orada Peygamber Efendimiz güç kazandı. Orada çalışmalarını devam ettirdi. Orada güç kazandı. Ve Peygamber Efendimiz İslam'ı, İslam dinini ve Allah'ın o insanlardan istediği o kuralları insanlara öğretti ve başarılı da oldu Peygamber.
Ve Peygamber cahil bir toplumu çok üst seviyelere taşıdı. Düzensiz bir ordudan düzenli bir orduya geçti ve büyük imparatorluklarla kafa kafaya geldi ve o büyük imparatorlukları alt üst etti Peygamber. Bunu da 10 yıl içinde yaptı. Yani ölü bir beldeden bir diri çıkardı Peygamber resmen. Çok geri kalmış, vahşi, insani duygular yaşamayan insanları aldı, dünyanın en üst seviyesindeki insanların seviyesine çıkardı ve onlardan da ileriye taşıdı. İslam dini her açıdan mükemmel bir dindir. Gerek teknolojik açıdan, gerek tıbbi açıdan, gerek ahlaki açıdan, ilmi açıdan mükemmel bir dindi. Peygamber bunun her açısını insanlara öğretti. Ama Peygamber de bir beşerdi ve ölecek idi. Peygamber Efendimiz amacının, tebliğinin yarım kalmaması için Allah tarafından Peygamber'e kendisinden sonra bu işe en layık kişi olan Ali'yi seçmesini istedi. Ve Peygamber de insanlara Allah'ın bu emrini iletti ki Allah benden sonra sizi yöneten kişinin Ali olmasını istiyor ve Ali'ye gerekli donanımı Allah bahşetmiştir, vermiştir dedi. Ve Peygamber vefat etti ama Müslümanlar Hazreti Ali'nin liderliğini kabul etmediler. Siyaset, politika, hileler, güç Hazreti Ali'nin elinden o halifelik, yani peygamberin temsiliyet makamını aldılar, bırakmadılar Hazreti Ali bu işi yürütsün. Böyle olunca da İslam'da ilk kayma başladı. Yani işin başına ehil olmayan, bilmeyen birileri geçti ve İslam'da ilk yoldan çıkma, ilk kayma başlamaya başladı. Ve bu kayış artık devam etti. Birinci halife, ikinci halife, üçüncü halife. Artık üçüncü halife Osman döneminde iş o kadar çığırından çıkmıştı ki Müslümanlar artık dayanamadı. Medine'deki Müslümanlar, o peygamberi görmüş insanlar, peygamberin nasıl bir medeniyet getirdiğini, nasıl bir adalet sistemini getirdiğini görmüş insanlar, bizzat peygamberi yaşamış insanlar, peygamberin ahlakını, İslam'ın özünün ne olduğunu bilen insanlar o dönemde vardı ve o insanlar peygamberin ölümünün ardından çok kısa bir zaman geçmiş, yani ortalama bir 20 yıl geçmiş ve peygamberin getirdiği dinden neredeyse eser kalmayacak şekilde geldiğini görünce artık Müslümanlar Medine'de dayanamadılar ve Halife Osman'a karşı ayaklandılar. Ve Halife Osman'ı öldürdü Müslümanlar. Ondan sonra Hazreti Ali dördüncü halife olarak başa geldi. Müslümanlar onu başa getirdi. Müslümanların başa getirmesi hiç önemli değildi. Çünkü Ali zaten Allah tarafından seçilmiş kişiydi. Bunun 20 yıl önce Müslümanların başında olması lazımdı. Artık o 20 yılda İslam'ın çizgisi epey değişmişti. Müslümanların artık İslam'a bakış tarzı değişmişti. Müslümanlar o maneviyattan ayrılmışlardı. O İslam dini bizi adam ederden ayrılmış, artık güç sarhoşluğuna dönmüştü bazı Müslümanlar. Yani dünyavi bir yaşama adapte olmuşlardı. Ve Ali'nin artık bu aşamadan sonra insanları toparlaması zor olacaktı. 20 yıllık bir dezenformasyon geçirmiştir, böyle diyelim. 20 yıllık bir bozulma geçirmiştir. Hazreti Ali düzeltmeye çalıştı tabi elinden geldiği kadar ama Ali 5 yıl halife kaldı. 5 yıl. Bu 5 yıl içinde de 3 tane savaş geçirdi ve Müslümanların içinde geçirdi bu savaşı. Peki niye Müslümanların içinde geçirdi? Çünkü Ali aleyhisselam Müslümanların bozulduğunu, ehil olmayan kişilerin uygun olmayan yerlerde olduğunu görüp hatayı kaynağından çözmeye başladı. Ve bunlardan biri de Muaviye'nin Şam valisi olmasıydı. Hazreti Ali işe oradan başladı ve Muaviye gibi bir insanın kesinlikle orada olmayacağını, olamayacağını dile getirdi.
Ve Hazreti Ali Muaviye ile savaştı ve sahabenin o ileri gelenleriyle savaştı. Çünkü o sahabenin ileri gelenlerinin bazıları dünya ya düşkün olmuştu. Artık mecradan çıkmıştı. O peygamberi gören, o peygamberin arkasında namaz kılan, o peygamberin getirmiş olduğu maneviyatı gören insanların bazıları, hepsi değil, bazıları gerçekten de artık o peygamberin ilkelerinden ayrılmış dünyavi insanlar olmuştu. Ve Hazreti Ali başa geldikten sonra hemen o peygamberin uygulamasına geri dönünce bu defa bu insanların rantına ters düştü. Rantına ters düşünce o insanlar Hazreti Ali'ye bu defa baş kaldırdılar. Yani biat eden insanlar, itaat eden insanlar rantları kesilince, suları kesilince Hazreti Ali adaleti artık uygulamaya başlayınca bunlar karşı çıktı ve Hazreti Ali'ye savaşlar açtılar. Ve bu Hazreti Ali halifeliğinin ki 5 yıl sürmüştür halifeliği, savaşlarla geçirdi. Ve neticede Hazreti Ali'nin kendi ordusundan ayrılan bir grup olan haricilerden bir kişi Hazreti Ali'yi camide namaz halinde, sabah namazında şehit etti. Ve artık iktidar Muaviye'nin eline geçmişti. Muaviye iktidarı artık eline geçirmişti. Ve Peygamber Efendimiz'den sonra İslam'da en kötü ve Müslümanların beğenmediği ve İslam'a karşı savaş açmış bir ailenin eline İslam'ın yönetimi geçti. Emevilerin eline İslam'ın yönetimi geçti. Evet. Muaviye ilk olarak Şam'a 1. Halife Ebu Bekir döneminde geçti. Muaviye'nin bir kardeşi vardır. Adı Yezid. İki tane tarihte Yezid var. Bir Yezid bizim bildiğimiz Kerbela'da Hazreti Hüseyin'i öldüren, şehit eden. Bir de onun amcası vardır. Onun da adı Yezid'dir. Ebu Sufyan'ın oğlu. Biri Ebu Sufyan'ın torunudur. Kerbela'daki meşhur Yezid. Biri de Ebu Sufyan'ın oğludur.
Birinci Halife Ebu Bekir Yezid'i Şam'a vali olarak atadı. Ebu Sufyan'ın oğlu Yezid'i Şam'a vali olarak atadı. Muaviye yani küçük kardeş de abisiyle birlikte Şam'a abisine yardımcı olarak gitti. Ve Muaviye'nin kafası, zekası, siyasi bilinci, siyasi öngörüsü abisinden çok çok fazlaydı. Abisi hastaladı, öldü. Öldükten sonra Ömer döneminde ölmüştü. Ölünce ikinci halife Ömer Muaviye'yi abisi Yezid'in yerine atadı. Dedi abin öldü. Bundan sonra sen Şam'ın valiliğini yap. Şimdi Şam deyip geçmeyin. Şam dediğimizde bizim şu anki Şam'ı kastetmiyoruz. Yani büyük bir beldeyi, eskiden Roma İmparatorluğu'nun kontrolünde olan büyük bir beldeyi düşünün. Yani bir Suriye'yi düşünün. Suriye'yi, Güneydoğu'yu düşünün. Suriye'yi düşünün. Suriye'nin altını düşünün. Büyük bir bölge. Ve buralara Şamat diyorlar. Yani Şamlar. Büyük bir bölge. Ve oraya Muaviye vali olarak atandı abisinden sonra. Ve 20 yıl ta Muaviye'nin kendisi iktidara gelene kadar 20 yıl Muaviye orayı yönetti. Şimdi Şam, İslam'ın merkezi olan Medine'den uzak bir yerdir. Ve o zaman da iletişim olmadığı için Şamlılar İslam'ın asıl doğuş yeri olan Medine'den, yaşam yeri olan o Medine'den, İslam'ın yaşam yeri Medine'den uzaktılar. Dolayısıyla da bunlar çok gidip gelmediği için İslam'ı, Müslümanlığın ne olduğunu Muaviye'den öğrenmişlerdi. Muaviye onlara ne anlatmıştıysa onlar İslam'ı o zannediyorlardı. Ve Muaviye de kendisini peygamberin ailesi olarak tanıtmıştı. Ki Muaviye peygamberin ailesi değil ki. Peygamberin ailesi, peygamberin akrabası Ehl-i Beyt'tir.
Muaviye evet uzaktan bir akrabalığı vardır. Uzaktan. O kadar. Ve Muaviye kendisini müminlerin halı olarak tanıtmıştır. Hal biliyorsunuz, o insanın yüzünde çıkan hal vardır ya o. Müminlerin dayısı olarak kendisini tanıtmıştı. Büyüğü olarak kendisini tanıtmıştı. Yani müminlerin nişanesi olarak kendisini tanıtmıştı. Herkes Muaviye'yi İslam'ın temsilcisi, peygamberin akrabası ve en gözde imanlı kişi olarak tanıtmıştı. Ve Muaviye de bu dini alanı kullanarak kendisine yer açıyordu. Şamlıların da gerçek İslam'dan haberi yok. Bu Muaviye'nin ve Emevilerin peygamberi öldürmeye çalışmalarından haberi yok. 23 yıllık peygamberin peygamberlik döneminin 21 yılı bu Emevilerle, bu Muaviye ile mücadelede geçtiğinden Şamlıların haberi yok. Muaviye Şamlılara kimi nasıl tanıtmıştı öyle biliyordu. Ve Muaviye özellikle Şamlılara Ehli Beyt'i kötü tanıtmıştı. O Şamlılar Ehli Beyt'i kötü tanıyordu. Çok kötü tanıyordu. Ama Muaviye Şam valisi yaptığı dönemlerde İslam halifesi, yani tamamen iktidarı, Müslümanların iktidarını nasıl ele geçireceğinin planlarını yapmaya başlamıştı. Muaviye Şam valiliğiyle yetinecek bir adam değildi çünkü. Güzel bir siyasi dehaya sahipti. Güzel bir zekaya sahipti ve öyle valilikle falan yetinecek bir adam değildi. Onun planlarını kuruyordu ama bunun zamanı vardı. Konjonktörün yerine gelmesi lazımdı. Ortamın hazırlanması gerekiyordu. Evet, Ömer dönemi geçmiş ve 3. halife Osman olmuştu. Osman Emevilerdendir. Muaviye ile amcaoğludur. Aynı soydandır.
İkinci Halife Ömer'in zaten Muaviye'ye özel bir ilgisi vardı. İkinci Halife Ömer bütün valileri çok sıkı denetimden geçirmesine rağmen Muaviye'ye hiçbir şey demiyordu. Hiçbir şey. Hatta bazı sahabeler gelip Muaviye'yi şikayet ettiğinde, israfını, şatafatlı yaşamını şikayet ettiğinde Ömer diyordu ki o Rum İmparatorunun karşısında itibar sahibi olmalıdır. O öyle olmalıdır, öyle yaşamalıdır. O saraylarda yaşamalıdır örneğin. Bu şekil Muaviye'ye özel bir ilgisi ve Muaviye'yi özel bir koruma alanına almıştı. Ve Ömer'in vefatının ardından 3. halife artık Emevilerden olunca Muaviye'nin eli daha da güçlendi. Çünkü artık kendi amcasının oğlu halife olmuştur. Eli daha da güçlendi. Ve Muaviye merkezi hükümete bağlı kalmaktan ziyade kendi ordusunu hazırlıyordu. Kendisine bağlı bir orduyu hazırlıyordu. Yani biri gelip Muaviye'yi valilikten azl etse dahi Muaviye diyordu ben kabul etmiyorum. Kendi ordusuyla merkezi hükümete kafa tutabilecek bir altyapı hazırlıyordu. Biliyordu çünkü ne olacak ileride. Ve 3. Halife Osman döneminde bunun hazırlığını yaptı. Artık bir dönem geldi. Müslümanlar 3. Halife Osman'a karşı çıkıp onu öldürmeye kalkınca 3. Halife bir mektup yazdı Muaviye'ye. Muaviye, çabuk buraya yetiş. Ordunla buraya gel ki burada Medine karışmıştır, beni öldürecekler. Muaviye de zaten Osman'ın öldürülmesini istiyordu. Çünkü Osman'ın ölümünden sonra kendi halifelik planlarını yapıyordu. Kendi iktidar planlarını yapıyordu. Ve Osman'ın yardım çağrılarına cevapsız kaldı. Orada da şöyle bir plan uyguladı ki, olur ya Osman öldürülmezse, sağ kalırsa yarısı günü başıma bela olmasın diye orduyu çıkardı. Orduya dedi ki siz Medine'nin etrafında bir yerde konaklayın. Osman'ın ölüm haberi geldikten sonra geri getirin.
Yani eğer Osman ölmez sağ kalırsa ben ordumu gönderdim sana yardıma diyebilsin. Yok, eğer öldürüldüyse zaten Muaviye'nin tam istediğidir. Osman'ın ölümünden sonra Osman'ın ölümünü bahane edip aynı soydan olduğu için onun kanını yerde bırakmayacağım yeminler etmeye başladı. Osman'ın ölümünü isteyen bu Muaviye. Ve bunun ölümünden kimi sorumlu tuttu? Ali'yi. Bunun ölümünden Ali sorumludur. Çünkü Osman'dan sonra halife Hazreti Ali olmuştur. O zaman Hazreti Ali bu işin sorumlusudur dedi. Halbuki Hazreti Ali Osman'ın öldürülmemesi için kendi evlatları İmam Hasan ve İmam Hüseyin'i onu koruma koymuştu ona. Ona ekmek, su ulaştırıyordu. Çünkü Hazreti Ali de bu kargaşanın arkasından ne çıkacağını çok iyi biliyordu. Suçun kendi başına patlayacağını çok iyi biliyordu. Ve neticede Osman ölümünden sonra Hazreti Ali halife oldu ve Muaviye onu kabul etmedi. Ve Ali'nin ölümünden sonra da Muaviye artık halife oldu. Ama Muaviye halife olunca dikkat edin, 20 yıllık bir valilik geçmişi vardır. Ve 20 yıldır Şamlıları o yetiştirmişti. Şamlılar Müslümanlığın ne olduğunu onun ağzından duymuşlardı. Düşünün, Emevilerin yetiştirdiği, Emevilerin anlattığı bir İslam. Ne hale kalır Allah bilir. Ki zaten Muaviye bunun da meyvesini yemiştir. İnşallah bundan sonra hep anlatacağız Muaviye kimdir ve nasıl iktidarda kaldı ve iktidarda kaldığı dönemlerde neler yaptı. Neler yaptı ve İslam'ı nasıl değiştirmeye çalıştı anlatacağız inşallah. Vesselamu Aleyküm ve